<laughs> Gitmiyor. Ya. O kadar fazla Cino var ki hepsini dökelim. Bu bir 90'lar kutusu. Başka var mı bakıyorum. Şimdilik görmedim ama Cino. Cino'yu hatırlayan var mı? Hala bazı 90'lar konseptli kafelerde görüyoruz. Ya en azından ben görüyorum. Yuuu. Aa, şu yapısı çok güzeldi bunların ya. Şimdi sert atmak istemiyorum. Kuş sesleri var. Çok güzel. Hey, hey, elim uyuştu. Şunu ne yalan söyleyeyim çok da fazla hatırlamıyorum. Jelibon diye geçiyormuş. Candy diye geçiyor tabii ki de de. Yok. Hala da gelmedi. İki tane. Her şeyden böyle ikişer tane koymuşlar gibi. Şunu en son yapmam lazım. Çünkü parçalarını daha önce hiç birleştirmedim. İlk defa açıyorum. Ay, bunun şu anda tadını hatırladım yani. Görüntüsünden daha çok tadı geldi. Kokusu geldi burnuma. <laughs> Aynı şekilde patlayan şekerler. Hala var mı bunlar? Yumuyum. Ay, bunları ben ne yerdim ne yerdim. Aman Allah'ım. Mini. Ben bunları yumuyum adıyla hatırlıyorum ama. Herhalde şimdi yeni seri üretim böyle mi? Böyle olduğu için mi? Vik vik, bunu tabii ki şu anda şişiremem ama siz ne olduğunu anladınız.
Belki ileride şişiririm. Ya çok Ömer. Keşke bunlar adımızın baş harfleri olsaydı ama olmamış. Bunlar hala var, satılıyor. Dörtlü, üçlü paketler şeklinde. Şu da şunun parçası sanırım. Aa, buraya su dolduruyorsunuz şu kısma. Şuradan üflüyorsunuz. Çok güzel sesler çıkıyor. Düdüklü. Düdük yani. <laughs> Düdüklü ne ya? Topaç. Onu bir ara denerim ben dışarıda. Ve tabii ki bizim zamanlarımızın vazgeçilmez oyunlarından bilyeler, misketler. Ay sülük. Buna da böyle hem ıy oluyor insan hem de çok çekiyor nedense. Seviyor oynamayı. Lollipop. Bundan bir tane daha olması lazım. Bu da çok güzel. Bir adet bıyık koymuşlar. Bunların bir de burunları vardı, hatırlıyor musunuz? Burnunuza takıyordunuz. Ah şu sakızlar. <laughs> Yalnız işareti görünce nazar gibi. Ya. Simli simli bir de. Elime de bulaştı hep simleri. Ya şunun büyüğünü niye koymadınız? Bu da çok güzeldi. Ay şimdi olsa işte bu şimdiki zamanın stres topu yerine bunu kullanıyorduk. Küçük şöyle masa tenisi tarzında da bir şey yapmışlar. Bunu bu masada oynayabiliriz sanırım. <laughs> Ya da küçük sehpada falan. Şöyle bir ok şeyi yapmışlar. Bunları da kaybolacak diye hiç açasım gelmiyor. Bu da düdüklü şeker. Emzik şeker. Düdük tarafı da var. Bunu hatırlarsınız ya. Sonracığıma panda sakızlar. <laughs> Nazar. Nazar'ın bu versiyonunu değil de diğer versiyonunu daha net hatırlıyorum aslında. Şöyle bir sapan yapmışlar. Bir tane daha yum yum buldum. Atayım onu da. Vampir dişleri. Kanalımda diğer videolarda bu vampir dişleri kullandığımı görebilirsiniz. <laughs> Bu şunun diye tahmin ediyorum ama. Ve tabii ki de vazgeçilmez 90'lar abur cuburlarından leblebi tozu. Aa, bu da şey. Hani üfleyerek tutmaya çalışıyorduk mu? Öyle bir şeydi bu sanki, hatırlıyorum. Yine parmağına takıp yiyeceğin parmak şeker. <laughs> Etiketleriyle falan ya, çok komik. Tabii ki süt tabancası. Bunu kullanırım. Hep kullanırım. <clears throat> Bunu hatırlayanlar tam olarak ne olduğunu bana <laughs> yazarlar. Ya bunu hem hatırlıyorum hem hatırlayamıyorum. Çok garip. Bebeto. Bunlar hala var canım. Başka şeyler adı altında olsa da. Ekşi yüz. Sulu göz neredesin sulu göz? Bu da herhalde bunun ama. Bir sürü sakız var. Big Bubble var. Keloğlan var. Şıp Sevdi var. Konvoy var. Bunları hatırlarsınız zaten. Gerçi Şıp Sevdi falan hala var. Bunlar da var. Altın çikolatalar. 1 eurocuğum. Aa, şey bu. Evet, şöyle yüzük diye takıyorsun. Şuradan sıkıyorsun. Bak şunu yüzük diye taktın. Şurada su dolu. Ondan sonra dur. Uzak yapacağım ki netleyecek ancak. Şuradan sıkacaksın. Şurada bir yerde minik bir deliği var bunun. Oradan su fışkırtacak. Heh, bak şurada deliği gördüm. Bu da yine leblebi tozu minvalinde. Hatırlayamadım. <laughs> Şeylerden. Top çikolatalar. Evet. Ve geldik en sevdiğim şeylerden. Şöyle bir yaprak, kurumuş yaprak. En sevdiğim şeylerden olan şu deliğin içine geçirmece. Bari bir tane geçireyim ya. Ben bir tane geçirene kadar bunu yaparsak bu video bitmez. Hadi. Şöyle şöyle dön biraz. Ay aşk olsun ya. Bir tane bile mi? Ben bu kutuyu ilk aldığımda arka arkaya 3 tane birden geçirmiştim. Şimdi sırf video çekiyorum diye olmayacak ama. Hadi. Bir de kırsaydın. Ya.
Heh. Oo bak iki tane soktum arka arkaya işte. Biz bu işi biliyoruz. Ve tabii ki vazgeçilmez. Hadi açayım. Solo test. Geçen Twitter'da vardı. Bizim <laughs> zamanımızda değişti diye. Şurada şöyle açalım. Evet. Tabii bunları bizim tek tek açmamız lazım. Açarız bir ara ama şu <laughs> 25 puan acele etme, ha gayret, tecrübesiz, normal, başarılı, kurnaz, zeki, bilgin, çok çalış. Evet. Daha yaratıcı olunabilirdi bence. Bizim zamanımızdakiler daha güzeldi. Böyle şeyler niye oynuyorlar ki üstünde? Dur bakayım şu şeyi yapabilecek miyim? Ama bunu çekerken nasıl yapacağım ki? Çok zor. Hadi şunu şöyle takamıyorum bile. Çünkü tek elimle telefon tutup tek elimle bunu yapmak gerçekten çok zor. Ya da bu yok. Dur bakayım deneyeyim şunu. Evet, özür dileyerek belirtmem lazım. Yapamadım. Aldığımız gibi geri koyalım. Ay, kuş sesleri çok güzel değil mi ya? Ben bunları nasıl açacağım bilmiyorum. Hiç açmak istemiyorum. Böyle hatıra kalsın istiyorum hepsi ama böyle kalmaz ki. Sesi bile ne kadar güzel.